Ganz viel rein. Für uns.
Aynen.
Onun için.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Das ist okay.
Çok bile bence.
Ay ama nasıl bastım ya
Şimdi arkadaşlar güveç yapıyor benim eşimle ablam.
Kızım, ne olacak?
Böyle bu tarafa geçeyim en iyisi.
Teyzeni şeye koyduk. WhatsApp'a.
Bunu makarnalı yapıyoruz.
Ay, Facebook'a.
Makarnalı etli.
Für die Kinder.
Bezelye falan var. Bezelye değil mi o?
Hayır, biber.
Biber mi o?
Sen de mi gördün Zeyna?
Şöyle bu şekilde.
Bestimmt aber.
Her şeyi ya.
Gerçek güveç arkadaşlar.
Bak, demek ki çok kişi görmemiştir inşallah.
Bu çocuklara makarnalı. Bu tarafta bizim mantarlı. Böyle bu şekil.
Var mı baba?
Şimdi senden de silindi mi Zehra o?
Bakmadım.
Herkesten gitti.
Herkesten gidiyor değil mi, silindi mi? Stadtallendorf'ta şeylerden alıyorum Türk bakkalından, şu kabuklar var ya.
Hep soyuluyor.
Artık beni böyle onun için almıyordum. Tek tek kabuk soyuyordum biliyor musun?
Aber hier oder da rein?
Ne?
Erbse.
Erbse da rein.
Aa, bunu, bunda şey yapmamış. Aynı pişmiş gibi çok güzel.
Bilmiyorum, seninkiler seviyor mu bezelye?
Hayır, işte yani kabuğunu
Yerler ama Bayılmazlar yani.
Nicht so gerne.
Außer Jaden. Jaden çok sever. So, gerisini bize göre baharatlayacağım. Az acı, acı yapacağım.
Aynen.
Aynen, bana bayağı acılı yap.
Ich will auch scharf.
Oğlum pul biber
Ay bugün Herzkadet'te adam öldü ama 80 yaşındaydı. Canlı çıkamadı. Notfall'den getirdiler. Yani not geldi.
Korona değil, değil mi?
Evet, acı da.
Aa, not geldi.
Acı da katılıyor.
Öldü adam. Bayağı bir uğraştılar ama az uğraşmadılar.
Käse?
Ja kuzum.
O ne be?
Benim ben
Das war jetzt.
Eskiden şeyleri kesin.
Şunların ikisini şey yer. Ya. Das ist zu viel. Selber o kadar. Biraz zor.
Sen benimle hiç trenle gelmedin değil mi Zehra?
Trenle mi? Aa, ben
O şey var ya, iki tane ev var şeyde Gimsendorf'ta. Aynen iki ev sadece.
Işıklandırmışlar mı?
Ama nasıl biliyor musun?
Şey he. Şey lambaların orada.
Ich glaube, Neustadt'ta da var o.
Ya.
Neustadt mıydı? Neredeydi?
Çok güzel.
Az, hemen.
Tadına bakacağım azıcık.
Neustadt.
Tuzlu koyabilirsin.
Evet, ondan bakacağım zaten.
Bakayım ben sana göstereyim.
Bakayım. Hiç acı olmamış.
Karanlıkta kız.
Biraz daha acı koy istersen.
Hiç olmamış.
Gerçi burada biberleri falan belli ama.
Biberler acı biber değil zaten.
Şeye gideceğim.
Yok.
O arada kafayı yiyor biliyor musun?
Mini Salzkammer.
Bak şimdi
Arkadaşlar, bu gerçek şey. Porselen, porselen mi diyorlar?
Hayır.
Güveç mi?
Güveç. Ha.
Güveç, evet.
Kızım yanlış bir yere basarsın ha.
Gerçek güveç.
Das ist Ton. Wie heißt denn das?
Ben de dün öyle uğraşırken yanlış bir tarafa bastım.
El yapımı.
Toprak. Toprak mı?
Topraktan mı yapılıyor?
Dur başka yerden gireyim dur. Boş ver.
Ich weiß auch nicht.
Bir dakika.
Dur şuraya bak.
Benim adım Melek var ya, onlar yapıyor ya işte.
Çıkabilsem.
Onlar das ist Dings bakır.
Ha pardon, o bakırdı.
Bakır o.
Ama şeyde yapanlar var. Aa, Hasan mı o?
Ya.
Hasanovic.
Tamam, okey mi? Ben koyuyorum bunları.
Koy bak.
Bunlar pişsin.
Bak şimdi.
Evet, şimdi fırınımıza sürülüyor. Şöyle bu şekilde.
Sen de gitmese ha şimdi.
Fırınımız 40 dakikadan beri sıcak
Gördün mü? Sırf sırf ışık.
Şey ya.
vaziyette güvecimizi bekliyordu.
Yağmurluydu ya ondan öyle çıktı. Komple çekerdim onu da böyle çıktı.
Çok güzelmiş ama
Ama nasıl parlıyor, nasıl parlıyor. Allah! Görüyor musun ışıkları?
Şey oldu, buhar.
<laughs>
Sırf ışık.
Abi yeşil her şey var ya.
Evet. Bu çok güzel aslında. Ben o kadar çekemedim. Bunlar güzel çekemedim.
Evet.
Ah kızım dikkat aşkım.
Bu onlar yani.
Bak nasıl yiyor. Onun için çekemedim ama çok güzel yani.
Dur bak, dur bir tane.
Çok güzel.
Ama ev tam oluyor ya.
Bunlar her sene yapıyorlar, her sene.
Ha. Bayağı bir şeyler.
Yağmur yağarken nasıl çıkmış bak.
Arkadaşlar, iç malzemelerini göstermedim size nasıl yapıldığını.
Çekeyim dedim ama şey buzun karşı tarafındaydım. Böyle karşıya tutacağım diye tam çekemedim.
Çünkü uzun sürerdi video.
Yağmurluydu bir de.
Şöyle kısadan göstereyim dedim size.
Bir şey diyebilir miyim? Allah. Bu ne?
Neyle kızım?
Şunu da yer şöyle. Ha.
Bazıları şey oldu biraz.
Hayır ne? Ha, yap.
Ne?
Hepsine çok su dökemedim.
Bir şey oldu.
Egal.
Kızım başka bir şey diyorsun yaparsın ha.
Yetmedi.
Saçma bir şeydi.
Peynirlerini koyayım ben.
Aha aşağı. Bu ne?
Vorsicht.
Mıncıkladım mıncıkladım. Bu ne kız?
Açan nerede?
Kaçan.
Aa. Ne yapıyor?
Bakın arkadaşlar, dumanı bile bir başka kokusu yani.
Aha, göster abla saçlarını.
Çok güzel kokuyor.
Aa, bak. Ha, tamam. Okey.
Benim bu uşağım.
Na, so.
Saçlara bak. Bu ne kız? Ama dedim çocuğum böyle çıkmış.
Mete bunu da açar mısın?
Açayım baba.
Bunu şu anda şey.
Aha.
Onu nereye atacağına bak.
Neyi?
Fırını demedim mi?
Güzel mi? Bunun suratını demek ya.
Burada da salatamız yapılıyor arkadaşlar. Salata yapılacak yani. Daha doğrusu.
Yapıldı salata.
Salata hazır.
Çocuklar bu akşam bayağı soğuk ha.
Ich mag viel Käse. Artık bunları sevmiyorum biliyor musun bu şey Käseleri?
Neyi?
Şeyin Lidl'den peynir alıyorsak orada.
Ya.
Rendeleyip de.
Ha, kendin alıyorsun.
Kendim. O daha güzel oluyor.
Ama bu şey çeşit çeşit oluyor ya.
Ya.
Das Pizza Käse.
Evet arkadaşlar. Güvecimiz de hazır şimdi. Bu fırındaki güveç bittikten sonra bunlar çocukların. Ondan sonra bizim güveç fırına sürülecek. Buradan da çorba yapılıyor. Ne çorbası olacak?
<laughs> Bilmiyorum. Galiba ya o olacak ya da tavuk şeyiyle yapsam mı diye düşünüyorum.
Yenge çorbası.
Hazır tavuk çorbası.
Tavuk çorbası.
Hazır tavuk çorbası şey, kremalı tavuk çorbası.
Hı hı, kremalı tavuk.
Bakın arkadaşlar
Das schmeckt auch lecker.
böyle bu şekilde geldi.
Ve şimdi nane koyacağım. Saadet gıcık oluyor naneye.
Güveç, sütlaçlık. Yoğurt, kuru fasulye, güveç, sütlaç yazıyor.
Sürece istediğini koy.
Aynen istediğini koyabilirsin.
Yani.
Böyle bu şekilde Türkiye'den geliyor.
Sen buradan mı alıyorsun?
Hı hı. Also ich nehme aber nicht immer dasselbe.
Böyle bu şekil.
Bazen başka da alıyorum.
Şeyde var, Marmara'nın şeyde.
Sen, ben. Sen. Tamam.
Nein.
Hayır
Tamam ama
Ha, doğru.
şöyle gelin yavrum şöyle.
Doğru doğru.
So, ben bunu şeyle alayım, dur bakayım.
1, 3, 4, 5,
Hadi Saadet koş.
Çocuklar.
Ben geldim.
6, 7.
Sen de geç annem oraya, Serdal'ın yanına otursun.
Çağırır mısın?
Hey anneanne.
Fazla değil o zaman bir sandalye.
Çabuk.
Fazla değil kızım, boşuna götürdün.
Doch doch, Serdal, abam, ben, Lia, Recep.
Evet doğru.
Anne yanarsın ha, dikkat et.
O zaman ben bir kaşık fazla koymuşum demek ki.
O ne?
İyi, çocuklarınki de soğumuş oldu bu arada.
Evet. Wir brauchen nur Gläser gülüm.
Ben fırını kapatayım. Sofort.
Sen çocuklara plastiğin varsa plastik bile.
O tavuk çorbası değil, domates çorbası olmuş.
Bu kimin?
<laughs>
Bilmiyorum.
Yine iş değişti.
Salçalı yaptım diye. Hayır, salçalı yaptım tek.
Ha, salçalı.
Serdal. Hı hı.
Ha, salçalı diye.
Sade sevmiyorum, öyle güzel olmuyor. Neyse bunu da Sadiş'e koyalım. Bu galiba Sadiş'in de.
Kendin doldurmuyorsun.
Evet arkadaşlar. Şöyle bu şekil oldu.
Kann nicht sein.
Bunlar çocukların güveci.
Doldurmalıdır. 500 dedim yavrum.
Suya bağlı.
Güzel bol peynirli, makarnalı, etli.
Onu bilmiyorum.
Suya bağlı.
Ist das mit Milchschaum oder Espresso?
Evet arkadaşlar.
Espresso, der macht nur Espresso.
Olur mu?
Şu anda
Kahvesinin içine
Espresso-Maschine mit Milchaufschäumer.
masala da hazırlanıyor.
Cappuccino Ja.
He, kendin ayarlayabilirsin ya.
Kahvesinin üstüne bütün bütün döküyor.
Ve videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar.
Benim dediğim çok güzel.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Bir tane,
Elinden alamadım.
Görüşürüz arkadaşlar.
bir tane.
Almış mı Hatice?
8 ama.